Evet üstadım, şu an e, devam ediyoruz. E, bir tek beraber tek bir kayıt mı alacak yoksa iki kayıt mı alacak onu bilmiyorum. E, göreceğiz bakalım. Olmazsa iki videoyu arka arkaya.
Çok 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 fazla bir şey kalmadı aslında e, anlatacağım e, bugün için. E, uzun zamandır güçlü bir devlet yapısından uzak olan Mısır'ın e, fethedilmesi kolay oluyor. E, çok tanrıcı din inanırlarına iki seçenek sunuluyor. Ya Müslüman olun ya kılıçtan geçireceğiz sizi deniyor. E, Hristiyanlar ve Yahudiler kendi dinlerini korumaya devam ediyorlar İslami kurallar çerçevesinde. Ama putperestler e, İslamiyet'e e, geçmek zorunda e, olarak kabul ediyorlar. E, nitekim e, putperestlerin çoğu, tamamı İslamiyet'e geçiyor ama bu e, kabul ettikleri e, İslamiyet'te e, batınilik yanlısı, Hanif din yanlısı İslamiyet ve e, Ali inanırı olarak kendilerini e, gösteriyorlar. E, ve e, Ali yandaşı görünümü altında İslamiyet'e e, bambaşka boyutlar gelmesini sağlıyor e, bu uygulama. E, ve e, tüm e, ezoterizm inanırı e, rahiplerin e, Ali e, yandaşı e, inanırı olarak İslamiyet içerisine katılmasıyla İslamiyet'in e, Hanif din söylemi de e, çok daha güçlü ve farklılaşmış bir biçimde e, tüm İslam dünyasına e, yayılma şansı e, elde ediyor. E, İsmaililik, Şiilik, Alevilik e, adı altında, Fatımilik adı altında e, bu e, Hanif din inancı e, farklı söylemlerle e, tüm İslam dünyasına yaygınlaşabiliyor. Sünni Müslümanların, e, Ümeyyeoğullarının e, buna karşı yapabilecekleri çok fazla bir şey ol, e, kalmıyor. E, sapkınlar olarak e, anlatıyorlar ve e, Sünniliğe ters düştüğünü iddia ediyorlar. E, ama yapabilecekleri bir şey yok. E, zira karşısındakiler e, peygamberin damadının yandaşları, hepsi de Müslüman, e, Müslümanlığı kabul etmiş insanlar. E, dolayısıyla ancak mezhepler arası sürtüşme veya çatışmalar olarak e, bundan sonra tarihi gelişim içerisinde olaylar devam ediyor.
Hatta bu inanış biçimi Arap e, olmayan topluluklar arasında o kadar yaygınlaşıyor ki Ali'ye inanma e, şeyi. E, örneğin e, Zerdüştiler e, böyle bir e, zorlama karşısında ya e, Müslümanlığı kabul edin ya e, kılıçtan geçireceğiz zorlaması karşısında e, onlar da Ali yandaşı Müslüman olarak ortaya çıkıyorlar ve Şiilik denilen e, aslında batınilikten son derece uzak e, bir e, başka e, kol dahi e, Ali yandaşı olarak e, ortaya çıkıyor e, ve e, Şiilik ile e, batınilik arasında e, alışverişte bu tarihten itibaren e, sürgit e, devam ettiği görülüyor. E, Zerdüşt yanlıları kendi dinlerinin birçok normunu e, koruyarak Şii e, oluyor. Şamanist Türkler örneğin Alevi e, oluyorlar. Bunlar ayrıca incelenecek. Mısırlılar e, Fatımi e, oluyorlar, İsmaili oluyorlar, Dürzi oluyorlar. Batıni pek çok e, mezhep ortaya e, çıkıyor bu, bu süreç içerisinde. E, ve büyük şehirlerdeki halkın önemli bir kısmı vergi vermektense yeni dini e, kabul ettikleri için e, hiçbir e, bölgede e, batınilik yanlılarının e, çoğunluğu elde etmeleri mümkün olmuyor. E, ve e, bu e, eski e, farklı dinlerin e, mensupları Sünniliği e, kabul ederek e, İslamiyet içerisinde Sünniliğin güçlü bir akım olarak e, kalmasını e, sağlıyorlar. E, İslamiyet içerisinde batini öğretilerin kaynağı e, İslamiyet'in doğuşuna kadar izlenebiliyor. E, ve e, biraz önce ifade ettiğimiz gibi e, ruhsal tekamül ve tefekküre dalma bir yöntem olarak e, kullanılmaya başlanıyor. E, Allah'a giden içsel yollar e, arandığı görülüyor ve böylece sufilik akımı e, doğuyor bu batıni inanışlardan. Özellikle e, Osiris e, inancının e, İskenderiye ekolüyle birlikte e, İslamiyet'e e, dahil olması sürecinde. Sufilere göre nakledilen bilgi akıl yürütülerek elde edilen bilginin dışında e, bir bilgi kaynağı daha var. Bu ilmi ledun, Kur'an'da Kehf suresinde bahsedilen ilmi ledun, Hızır'ın yani Hermes'in sahip olduğu hakikat bilgisi olarak anlatılıyor. E, bu hakikat bilgisi Kur'an'ın batini manasında gizlidir diyorlar Sufiler. Tasavvufa göre Kur'an'ın zahiri görünen ve batini gizlenen e, manaları var. E, ve e, bu e, pek çok e, ay, e, batıni e, ayeti kendilerine rehber e, tutarak bu e, tasavvuf akımları da e, İslamiyet içerisinde güçlü bir biçimde e, varlıklarını e, bugüne kadar sürdürmeyi başarıyorlar. E, ayetlerin gizli manasını arayan tefsirler batıni mezheplerin giderek güçlenmesini sağlıyor. Batıni tasavvuf felsefesinin doruk noktası İbn Arabi'nin e, vahdeti vücut söylemiyle e, ortaya çıkıyor. E, ve e, neticede e, ilmi ledun e, üzerinden e, üç dereceli e, bir e, tasavvuf e, inisiyasyon süreci e, aktarılmaya, e, yayılmaya başlanıyor. İşin ilginç tarafı e, İslamiyet'in kendi sınırlarının dışındakilere e, anlatılması ve e, aktarılması ve e, onların da İslamiyet'i kabul etmelerinin en başlıca e, amellerinden bir tanesi e, bu tasavvufi söylemler oluyor. E, tasavvufun e, bu e, batıni söylemleri ile birlikte İslamiyet'in yeni e, sınırlarda e, kabul görmesi çok daha e, rahat e, hale geliyor. E, ve e, tarikatların ilk ortaya çıkışı e, on ikinci yüzyıl olarak görülüyor. Bir sufi tarikatına bağlanmak, tarikatın şeyhine bağlılık töreniyle başlıyor. Hiçbir sufi uygun bir biçimde inisiyasyon geçmeden öğretime başlamıyor. E, ve e, tali, e, tarikatın zaviyenin değişiklikler göstermesine rağmen hepsinin ortak noktası, e, bu tabi bahsettiğim batıni tarikatlar, sünni tarikatlar değil, hepsinin ortak noktası e, vahdeti vücut söylemini kabul etmeleri olarak e, görülüyor. E, Sufilerin batini sırlara hakim olması, onların çok ahlaklı bir e, yaşam sürdürmeleri de e, dediğim gibi e, farklı halklar üzerinde çok büyük e, olumlu etkiler yaratıyor ve İslamiyet'in e, bütün e, dünyaya daha rahat bir, bir biçimde yayılması e, sağlanıyor. Fetihlerden önce dervişler e, toprakla, e, yeni topraklara gidiyor. E, İslam adına e, halkı e, hazırlıyor. Arkasından da fetih süreci e, başlıyor ve neticede e, İslamiyet bu şekilde e, yayılmış oluyor.
E, bugünkü konuşmayı bu noktada tamamlayalım ve e, İslamiyet'in e, batıni ekollerinin en güçlülerinden olan İhvan-ı Safa ve İsmailileri bir sonraki konuşmaya bırakarak e, bugün hoşça kalın diyelim. Teşekkür ederim.
Üstadım yine bitirişi çok yani muhteşem yaptınız. Çünkü İhvan-ı Safa e, maalesef az insanın bildiği, e, çok da fazla hani az kitap üzerinde olan bir şey. Hatta bu ileride konuşacağız. Gülaçlar, Gülaçlar Rosenkreuz geldiğinde İhvan-ı Safa'yla e, onlardan öğrendikleriyle dönüp de Gülhaç'ı Cemiyeti'ni kuruyor. E keza baktığınızda çok modern, e, çağının çok ötesinde bir nevi Orta Doğu Rönesansı'nın yaşandığı bir e, dönem İhvan-ı Safa ile gelen. O yüzden ben e, o dönemin özellikle e, bizi izleyen kişilere çok fazla bilgiler katacağına eminim. E, yine heyecanla bekleyeceğiz önümüzdeki haftayı.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere o zaman. Sevgiyle kalın.